Aslan, ben sana acıdığım için evlendim. Seni hiç sevmedim. O tipte ihale açılsa kamuya kalır. Sana her baktığımda içim kalkıyor. Kızlarımı da çocuk sevdiğim için doğurdum. Sakın üzerine alınma. Ay anne, bunlar çocuk çocuk şeyler. Nasıl yazdın sen bunu ya?
Devam et, devam et.
Seninle evleneceğime keşke bir kutup ayı... Yok artık anne ya. Nefretini kusmuşsun iyice.
Hayret vallahi. Hakikaten hayret ediyorum sana. Yani bu adam senin üstüne kat çıkmış, hala onu müdafaa ediyorsun.
Anne ben ne olursa olsun kocamı seviyorum. Onunla severek evlendim.
Sev. Turşusunu kur.